Alparslan cenazeye gelmeyeceğim demiş Hatice ablaya.
Uf, sebep.
Durumundan dolayı herhalde.
Neyi varmış durumun?
Ne bileyim İlyas. Neyse işte.
Herkes kendini suçluyor tabii. Alparslan da. Ceylan abla ya, Ceylan abla. Onu kimse değiştiremezdi. İnandığı, bildiği uğurda yaşadı kadın. Kimse değiştiremezdi. Kendimizi suçlamanın kimseye bir faydası yok.
İnandığı uğurda yaşamasına kimsenin bir sözü yok da. Hani arkada bıraktıklarını da bir düşünmek lazım sanki.
O ne demek şimdi?
Alparslan'la Hızır Ali diyorum İlyas. Onların da durumu çok zor. Kolay mı sevdiğin insanı kaybetmek?
Ben kolay mı dedim Ömür? Ben de seviyordum Ceylan ablayı. Sen düşünebiliyor musun ki ben Meryem yengemin üstüne birini seveyim? Ama işte kahpeliğe yapacak bir şey yok. Yok. Kendi ekibi sandık. Adamlar geldi bir anda gözümüzün önünde sıktı kadına ya. Ellerimiz kollarımız bağlı öyle hiçbir şey yapamadan öylece kaldık ya. Ama yapacağız. Yapacağız, bulacağız. İntikamını alacağız. Ömür. Fakat işte yok yani yapamıyorsun. İnsan giden birini geri getiremiyor yani.
Ya intikamını almaya kalkarken seni kaybedersem İlyas?
Beni niye kaybedesin canım?
Laf mı bu şimdi? Her gün kurşuna koşuyorsun. Ben de yüreğim ağzımda. Tıpkı senin bugün olduğun gibi. Elim kolum bağlı, çaresiz her gün seni bekliyorum.
Ömür ne alakası var? Her gün bir olay olmuyor da.
Doğru. Her gün bir olay olmuyor. Her gün birkaç olay oluyor. Bugün abimler tarandı. Hakan vuruldu. Üstüne bir de Ceylan abla öldürüldü.
Yani Ömür, ekstrem bir gün olduğunun farkındayım. Ne yapayım, ne istiyorsun? Yarın sokağa çıkmayayım mı mesela?
Taziyemiz bittikten sonra gidelim buralardan.
Anlamadım, nereye gidelim?
Nereye olursa. Hı?
İyi tamam. Tamam gideriz. Bir iki günlüğüne bir yere kaçarız. Bize de iyi gelir. Kafamızı dağıtırız. Bir sakinleriz, tamam. İyi olur. Anlıyorum seni.
Anlamıyorsun İlyas. Komple gidelim diyorum. Her şeyi geride bırakıp. Senin bir güce, bir masaya, paraya ihtiyacın yok İlyas.
Ömür. Ailemin bana, benim de aileme ihtiyacım var. Yeğenlerimden biri ayaklarının üstünde duramıyor. Öbür yeğenim daha demin yıkıldı. Abim desen artık kaybedecek hiçbir şey kalmadı. Ne yapayım? Ne öneriyorsun? Abi kusura bakma, karım benim ölmemden çok korkuyor. Biz gidiyoruz mu diyeyim? Ne diyeyim ben ona?
Hemen yarın gidelim demiyorum İlyas. Sen bunu planlayabilirsin. Bu aileyi güvene alıp başka bir yaşam tarzı belirleyebilirsin.
Yaşam tarzı. Nasıl bir yaşam tarzı? Alaska'ya gidip odun mu keseceğiz? Nasıl bir yaşam tarzı belirlememi istiyorsun?
Lütfen bunu düşün. İlla ki bir yolunu bulursun. Senin de dediğin gibi. Ailemiz önemli. Daha fazla ferdini kaybetmemek için bir yol bulmalısın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.